Şimdi şu anda şöyle bir yaslanayım ya, çok yoruldum. Şu anda Vietnam Sapa'da beni çok mutlu eden küçük hayatımdaki küçük dokunuşlardan birini kaydetmek istiyorum. Şu bir pirinç dalı.
Nee, jij wel.
Azıcık. Onca şu teraslarda taraçalar şeklinde dilim dilim bu koca ülke baştan başa birçok yerde gördüğümüz, yaşadığımız gibi
Dat is volgens mij even lekker zwemmen nu.
pirinç çeltiklerinden, tarlalarından geldik geçtik. Oradan bir tane şu dalı kopardım.
Gewoon baderen. Ik denk dat het dieper is dan je denkt hoor.
Yaprağı ve şu da yaklaşık işte minicik bir tanecik pirinç şurada.
Bij die val.
Şunda şu minicik işte bir pirinç tanesinin oluşacağı minik bir kapsülü. O boştu. Ve diğerleri. Tarihi bir şey işte benim için. Ya Türkiye'de var mı bilmiyorum da rahmetli anneciğim anlatırdı eskiden. Manavgat'ta çeltik tarlalarımız falan filan derdi. Ekim yaparlarmış. Bizim hala oralarda yerimiz yurdumuz var ama pirinç yapılmıyor. Pamuk bile artık ülkenin tarımı nereye gitti bilinmiyor. Onları karıştırmayayım şimdi şu güzelliğin içinde. Ha, Türkiye'de yetişiyor mu bilmiyorum demiştim. Ondan öyle dedim. Bir mutluluk anı benim için. Çok güzel. Elimde. Bir ay sonra hasat yapacağız dedi rehber. Öyle. Minicik süt gibi var içinde. Güzel. Anı bu anım da böylece kalsın.